Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır. Bugün Halk Gayrimenkul, OTKAR, INTEM, BURVA ve Tire'yi analiz edeceğiz. Halk Gayrimenkul'ün haftalık grafiğiyle önce başlayalım. Şimdi haftalık olarak bu grafiğe baktığımızda şöyle bir ilginçlik var. Yükselen kanalı şu noktada kırıyor. Bakın şu noktada kırıyor. E, hızlı hacimli bir şekilde artıp hacimli bir şekilde sert satış yiyip sanki bir tuzakmış gibi tekrardan kanalın üzerine çıkıyor. Şu an teknik olarak olumlu, yani pozitif. Teknik olarak alım noktası da şu seviyeler, yani üç altmış, altmış üçlü, üç altmış dörtlü seviyeler teknik olarak alım noktasıdır. E, çünkü kanalı kırdığı yer burası. Şu an dört yirmi dörtte tekniği gayet güzel. Zaten tavan yapmış. Şimdi ortalamalarına baktığımızda beş haftalık ortalaması üç altmış dörtlü seviyelerde kalmış. Yani tam trend desteğinde kalmış. Ee, yani üç altmış dörde kadar, üç altmış altılara kadar bir düzeltme yapacağım derse bunda hiçbir panik yapacak durum yok. Onu söyleyeyim. Çünkü ortalamaya geri çekilmek ister açılan hisseler. Ama ben buraya kadar da geri çekileceğini düşünmüyorum. Çünkü günlük e, ortalamasını, yani E M A beşe beş günlük ortalamaya temas ederek e, hareket etmesi çok daha mantıklı. dört yirmi dörtte şu an. E, günlükteki en yakın desteği de üç seksen birde. üç seksen bire kadar geri çekilir. E, çekilirse diyeyim, çekilir demeyeyim. E, basit teknik düzeltme seviyesidir. Ancak orayı da kırması durumunda zaten yirmi bir günlük ortalamamız üç elli birde. üç elli biri de artık hani son noktadır diye düşünmek lazım. Çünkü zaten trend kanal desteği var burada. Onu da kırması gerekiyor üç altmış üçü. Yani basit teknik düzeltme seviyesi üç seksen birler, üç seksenler. E, şu an teknik gayet iyi. Şöyle bir haftalıkta Ichimokusarına bakalım. Gayet güzel teknik Ichimokusar'da da teyitini almış. Güzel bir tahta. Sanki yolu varmış gibi arkadaşlar. Geri çekilmelerde her zaman temkinli olun. E, muhakkak. Ama şuradan hem trendi kırmış. E, tekniği de güzel. Sanki şöyle yoluna devam edecek görüntüsü var. E, ama kesinlikle e, takipte kalın. Çünkü tavan yapmış. Tavan yapan hisselerden e, her zaman korkuyorum ben. Ani geri çekilmeler yapabiliyorlar. Şuradaki mumlar gibi. Temkinli olmanızda fayda var. Şimdi OTKAR da sevdiğimiz bir hisse. Şurada zaten trendini kırmış OTKAR. Teknik olarak baktığımız için arkadaşlar teknik alım seviyesi bunun yüz seksen sekiz T L'ler.
yüz seksen sekiz T L'de alan bir kişi Otokar'ı dört yüz altmış ikilere kadar zaten kazandı. Şimdi hızlı giden bir hisse olduğu için arkadaşlar kısa vadede e, hangi hisse olursa olsun, Otokar'da olsa, Tüpraş'ta olsa, Aselsan'da olsa bir şekilde artık ortalamalara temas etmek için e, geri çekilme durumu oluyor. Bakın ortalamalarını açtığımızda beş haftalık ortalaması nerede kalmış? Şöyle göstereyim. beş haftalık ortalaması arkadaşlar e, üç yüz altmış altı seviyesinde kalmış. Şimdi buraya kadar teknik düzeltme yapması normal bir durum. Hani şöyle bir durum olabilir. Ee, burada hemen ben operasyonumu bitireceğim e, derse zaten bir ikili tepe görüntüsü oluşup aşağı gider ama şurada bir filama, bir yatayda dinlenme süreci e, geçirip ortalamaları da kendine çekip buradan artık tekrardan yukarıya doğru bir atak daha yapma ihtimali olabilir. Takipte kalın, ortalamaların altına düşmediği sürece herhangi bir problem yok Otokar'da. Gayet güzel. Şimdi günlükteki yakın destek seviyesini de ben size söyleyeceğim. Günlükteki yakın destek seviyesi yirmi beş günlüğü kırmış ama tam da yirmi bir günlüğe yaklaşmış. üç yüz altmış altı seviyesine yaklaşmış. üç yüz altmış altıya kadar bir problem yok. üç yüz altmış altının altına kırarsa ama temkinli olmanızda fayda var arkadaşlar. Her zaman için ortalamaları takip ederek yatırımınıza yön verin. İntem'e bakalım haftalıkta. Bu hisse de çok istendi. Şimdi bu hisseye baktığımızda arkadaşlar şöyle e, gayet güzel bir şekilde primini yapıp kazandıran bir e, hisse şekli var. Çanak formasyonunu görüyorsunuz geniş grafikte üç yıllık bir çanak formasyonu ve şurada da bir kulp ve artık hedefine giden formasyon kepçe görüntüsü var, görüyorsunuz. Eee Şimdi e, burada hedefine gittiği için arkadaşlar bu da aynı şekilde ortalamalardan açılmış. Bunun ortalaması şu seviyelerde kalmış. Yani kırk sekiz T L'lerde kalmış. seksene kadar yükselmiş. Yükseldiği için de e, ortalamalara geri dönmek isteyebilir. Çok temkinli olun. Günlükteki yakın teknik seviyesini e, size söyleyeyim. Günlükteki yakın te, e, destek seviyesi altmış dört yetmiş beş T L. altmış dört ellilerde diyebiliriz. altmış dört ellilere kadar basit teknik düzeltme yapabilir. Son günde eksi beş yapmış zaten. Buraya kadar e, gelip buraya aşağı kırarsa tedbirli olmanız lazım. altmış dört ellinin altında tedbirli olun arkadaşlar. Çünkü bayağı bir prim yapmış. Hani güzel kazandırmış. Tekrardan yukarı çıkartma ihtimalleri olabilir ama tedbirli olmanızda fayda var. Şimdi BURVA hissesine bakalım. <clears throat> BURVA hissesini bugün hikayede de paylaştım. Şurada görüyorsunuz. Diplerde bir simetrik üçgen, ondan sonra hızlı bir şekilde primlenen bir hisse. Ancak priminden sonra şurada bir ikili tepe görüntüsü yapıp şu boyun çizgisini aşağıya kırmış arkadaşlar. Şöyle kapattığım zaman görüyorsunuz. Bayağı tehlikeli bir görüntü. Yani en azından şurada nokta elli altı T L seviyesi stop olunacak seviyeymiş. Şu an tekniği iyi değil. Ortalamalarına baktığımız zaman zaten yirmi bir haftalık bile ortalamanın altına kırılmış görüyorsunuz şurada. Geçmesi gereken seviye mutlaka elli beş elli altı T L seviyesine mutlaka geçmesi lazım bu hissenin. elli altıyı geçemezse arkadaşlar büyük problem var. BURVA için söyleyeceklerimiz bu kadar. Çünkü primini gayet yapmış. yirmiden neredeyse yüzlere yaklaşmış. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Ee, elinizde varsa da tedbirlerinizi ona göre artık alabilirsiniz. TIRE hissesinde de şöyle bir durum var. iki bin yirminin başlarında primlenen bir hisse. Primlendikten sonra bir yılda yatayda bir formasyon yapıyor, görüyorsunuz. Yatayda bir simetrik üçgen formasyonu yapıyor. Bu formasyonu e, en sonunda kırmış gördüğünüz gibi. E, şimdi bu saatten sonra tekrardan yukarılara doğru gitme potansiyeli olabilir. Ama her zaman için e, ortalamaları takip etmeniz gerekiyor. Ortalamanın altına düşmediği sürece bir problem yok. Ortalamaları da şu seviyede kalmış arkadaşlar. yedi buçuk elli T L seviyesinde, yani beş haftalık ortalaması. Bunun üzerinde kaldığı sürece bir problem yok. Altına kırarsa da temkinli olun. Bugünkü analizimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.